Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda konuğumuz Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Altınordu Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi Sami Torun. Kendisiyle birlikte hem belediyelerin çalışmalarını değerlendireceğiz. Bir yandan yaklaşan bir yerel seçim var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin konumu ne olacak? Değişiklikler söz konusu il ve ilçe başkanlarında ve partinin genelinde bir değişim çağrısı da var. Neler olacak? Kendisinin düşüncelerini alacağız. Sizler de merak ettiğiniz sorular varsa Ordu Altaş TV Facebook sayfamızdan bizlere yazabilirsiniz diyelim ve konuğumuza dönelim istiyorum. Hoş geldiniz Sami Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri de iyi gördüm. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Sizleri ağırlamaktan da gurur duyduk efendim.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen tüm hemşerilerimize, herkese hayırlı bir gün diliyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Siz şimdi Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesisiniz. Yani geçmişten günümüze baktığımızda ciddi bir yerel yönetimlerde tecrübeniz de söz konusu. Bununla birlikte tabii CHP'de de bir değişim var. Hem bunu iller bazında baktığımızda Ordu'da da bir değişiklik yaşandı. Altınordu İlçe Başkanı, sonrasında il başkanı değişti. Bir yandan da Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel anlamda bir değişim çağrısı var belli gruplar tarafından. Sizler bu değişimleri nasıl buluyorsunuz?
Şimdi öncelikle bu geçtiğimiz haftada yaşanan süreçte çok demokratik bir süreç yaşadık. Biz hem ilçe başkanlığı seçiminde hem il başkanlığı seçimlerimizde Ordu için.
Evet.
Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kökeninde de vardır bu. Yani bu bizim delegelerimiz, bizim tam mahallelerden seçilip gelen delegelerimiz ilçe başkanlığı, sonuçta il başkanı ve kurultayda da genel başkanımızı seçer. Şimdi baktığımızda yeni yüzlerin gelmesi, yeni yüzlerin siyasete girmesi ve ilerleyen dönemde tabii ki yani başkanlık olarak da ilçe başkanlığında, il başkanlığında partimizi temsil etmesi tabii ki çok önemli, çok da güzel bir şey. Ben burada seçilen ilçe ve il başkanımıza şimdiden tekrar tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum. Ve eminim ki ordumuz içinde, partimiz içinde çok güzel işlere imza atacaklar. Özellikle önümüzdeki gelen yerel seçimlerde ve bundan sonraki tabii ki partimizin çalışmalarında. Güzel değişim oldu. Partiyi de toplayıcı, birleştirici
Evet.
ve tabii bunun devamında da genel merkeze de yansıyacak şekilde güzel bir değişim sürecine girdik.
Evet.
Dediğiniz gibi genel merkezde de bu ara böyle şeyler var. Sayın Özgür Bey işte aday olarak çıktı. Sayın Genel Başkanımızın adaylığı o gün karar vereceğini söyledi. Muhtemelen aday olur gibi duruyor.
Bir gençleşmeyle ilgili bir çağrı var diyebiliriz aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Tabii ya
Yeni bir kan diyebilir miyiz?
aynen öyle. Aslında şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi aslında dinamik bir partidir. Yani sürekli böyle değişimden yana, sürekli daha böyle iyisini isteyen, onun için mücadele eden bir partidir. Ve tabii bu da ister istemez tabii ki olacak ki ilçe yönetimine de, ile de, genel merkez yönetimine de tabii ki etki etmesi kaçınılmaz. Bu yüzdendir ki bu önümüzdeki yerel seçimlerde daha başarılı olmak için böyle bir sürece girildi. Önümüzde de kurultayımız var.
Evet.
Şimdiye kadar yaşadığımız bir süreçte belli, biliyorsunuz işte son geçirdiğimiz genel seçimlerde bir çok büyük üzüntü yaşadık, hayal kırıklığı yaşadık. Ama tabii umutsuz olmadık. Demek ki böyle olması olmuyorsa belki değiştirmek gerekir, belki gençleşmek, yeni kanlar gerekir. Bunun için de aslında her şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha iyi olması için hem ulusal düzeyde hem yerel düzeyde.
Evet. Evet, dinamiklerinin de bir yandan da değişime açık olması da şart tabii ki.
Tabii.
Her parti için geçerli bu aslında baktığımızda.
Kesinlikle.
Değişim şart. Eğer vatandaşların da talepleri bu yöndeyse değişim yapmakta da fayda var diyelim. Şimdi sizler hem Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde hem de Altınordu Belediye Meclislerinde meclis üyesisiniz. Bir yandan da belediyelerin çalışmalarını da yakından takip ediyorsunuz. Peki bu noktada çalışmaları nasıl buluyorsunuz? Genel tabloya baktığımızda son dönemlerde meclislerin gündemlerinde neler var?
Şimdi şöyle tabii seçilen herkes burada orduya hizmet etmek için bu işe giriyor. Tabii kimisi ordunun ihtiyaçlarını daha iyi görüyor, kimisi ordunun ihtiyaçlarını göremiyor ve boş ordunun zamanını diyelim, ordunun zamanını boşa harcıyorlar işin açıkçası. Ve tabii ki ordu için yapılan iyi şeyler var. Büyükşehir tarafından da, Altınordu Belediyesi tarafından da işte bir galericiler sitesi mesela Altınordu için bir ihtiyaçtı. Onu Altınordu Belediyesi faaliyete geçirdi. Gene böyle yapmaya çalıştığı bazı şeyler var. Büyükşehir aynı şekilde kimi yerlerde işte Melet projesinde olsun bazı yerlere dokunuyor. Belki tabii projenin bazı eksiklikleri olabilir. Ama orada da bir yarayı sarmak anlamında tabii ki işler yapıyorlar. Biz tabii muhalefet olarak aslında daha iyi ne yapılması gerektiğini, ordunun aslında neye ihtiyacı olması gerektiğini, vatandaşın aslında orduda neyden dert yandığını daha çok aslında dile getiriyoruz meclislerde. Ve burada da bazı tabii etkilerimiz de oluyor. Altınordu Belediye Meclisi'nde biz 10 kişiyiz. Büyükşehir'de 5 kişiyiz. En son işte 6'ydı. İlçe başkanımız Fatsa İlçe Başkanı olarak ayrılınca 5'e düştük. Tabii burada asıl muhalefetin görevini biz yerine getiriyoruz. Uyarılarda bulunuyoruz. Öneri sunuyoruz. Denetliyoruz. Vatandaşın ihtiyaçları, isteklerini meclise sunuyoruz. Bununla ilgili tabii ki oradaki yöneticilerin halka daha iyi hizmet etmesini, halkın, ordunun hakkını daha iyi vermelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Peki baktığınızda son çalışmalarda bir yandan işte bir doğalgazla ilgili gelişmeler devam ediyor. Ordu çapında baktığımızda doğalgaz çalışmaları yapılıyor. Bunun yanı sıra farklı çalışmalarla ilgili de borçlanmalar da yapılabiliyor. Bunlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, bu aslında bizim Türkiye'deki bütün belediyelerin sıkıntısı ama özellikle bu Ordu'da, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde ve daha sonradan bu ara Altınordu Belediyesi'nde de bu konu artık daha çok gündeme gelmeye başladı.
Hı hı.
Bu borçlanma konuları artık aldı başını gitti. En son dünkü yapılan Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Büyükşehir Belediyesi 200 milyon liralık daha borçlanma kararı aldı.
Hı hı.
Altınordu Belediyesi bundan önceki mecliste bir 70 milyon liralık borçlanma yapıyor. Ya şimdi şöyle, özellikle hani bu son 6 aya girdiğimizde Altınordu Belediyesi özellikle hep şeylerde, basında, oradaki medya kuruluşlarında işte biz borcumuzu bitirdik vesaire gibi böyle haberlerle çıktı. Ben de geçen mecliste bunlar borçlanma kararı alınca dedim ki ya paranız var mı? Borcumuzu bitirdik diyorsunuz. Demek ki paranız var mı?
Hı hı.
Paramız var. Paranız varsa neden borçlanıyorsunuz? Sonuçta bu ara faizler de yüksek. Kaldı ki paranız varsa şu anda bu borçlanmaya gerek yok. Bu faiz yükünün altına girmeye gerek yok.
Evet.
Bir de sonuçta kendilerinden sonraki dönemi de bir yük altına sokuyorlar. Ve bu ödenen, fazladan ödenen bu faiz paraları da sonuçta bizim hepimizin cebinden çıkacak olan paralar yani sonuçta bunlar. Orduya hizmet olarak dönmesi gerekirken faize verilen paralar. Bakın bu ben hep söylediğim için tekrar ediyorum. Mesela Büyükşehir'de 2023 için yıllık beklenen faiz oranı 183 milyon TL yıllık. Yani bunlar hep aslında hizmete dönmesi gerekirken fazladan ödenen para. Bu aynı şekilde şimdi Altınordu Belediyesi de bu yükün altına girmeye başladı. Tabii özellikle bir de yerel seçimlere 6 ay kala, yani siz yapmadınız, borçlanmadınız, borçlanmadınız. Son 6 ay yerel seçimler geldi, hemen borçlanma işine giriyorsunuz. Bu hem sonraki yönetimler için az önce dediğim gibi sıkıntı, hem de etik olarak da baktığınızda yani madem böyle bir olay vardı, bakın Cumhuriyet Mahallesi'nde bir arsa sattılar Altınordu Belediyesi. Biz o zaman dedik ki bakın bu arsa değerli bir arsa. İlerleyen dönemde sonuçta enflasyonist bir ortam var. Bu arsanın değeri de artacak. Burayı dedik satmayın. Bunun yerine tamam siz o zaman kredi faizleri biraz daha düşüktü. Bunun yerine kredi çekin ama hiç olmazsa arsamız elimizde kalsın.
Evet.
O arsayı sattılar. Kredi çekmediler. Şimdi bakıyorsunuz seçim 6 ay kala tekrar kredi yükünün altına girmeye çalışıyorlar. Bu anlamda biz baştan beri de söylüyoruz. Gereksiz borçlanmaya biz her zaman karşıyız.
Evet.
Borçlanıyorsanız da nereye ne yapılacağını açık açık bu vatandaşa da meclise de orada bildirmeniz gerekiyor ki burada böyle bir açıklıktan da bahsetmediler.
Hı hı.
Mesela biz son dönemde işte benim özellikle gündemimde olan şey, ben bir doğalgazla ilgili bir şey söyledim. Dedim ki ya bu özellikle bu Dedeli, Yemişli köken Dedeli o istikamette bir doğalgaz çalışması başlasın.
Hı hı.
Bu niye gerekli? Birincisi bizim ileride organize sanayi planlıyoruz ileride. Bir kere bu hat için gerekli bu bir.
Evet.
İkincisi de o üzerinde bakın biliyorsunuz orada otogalericiler sitesi oraya açıldı. Orada bizim fındık fabrikalarımız var.
Sanayi kollarının pek çoğu o noktada.
Aynen öyle. Çamsan gibi büyük bir fabrikamız var orada.
Hı hı.
Yani bu ve oradaki yerleşim yerlerindeki esnaflarla da görüşüyorum. Ben bu bir ihtiyaç yani.
Evet.
Diyorum ki ya buraya bunu başlayın. Şimdi hani az önce en başta ben dedim ya, bu paraların boşa harcanmasından bahsettim.
Hı hı. Evet.
Şimdi siz eğer bir borçlanma yapıyorsanız gelin bunun için borçlanın. Gelin mesela Ordu'ya raylı sistem için borçlanın mesela.
Hı hı.
Hani bunları gerekli yerlere yaptıktan sonra biz zaten bunun desteğini veririz. Ama bu şimdi bir ihtiyaç. Bakıyorsunuz bununla ilgili hiçbir çalışma yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Ve oradaki işte sanayicilerimizin olsun, esnafımızın olsun, oradaki işte yerleşen vatandaşlarımızın da bu konuyla ilgili bir talepleri var. Dediğim gibi biz şimdi eksikleri söylüyoruz. Yani ben olsam bunu yaparım mesela.
Evet.
Şimdi su sayaçları ile ilgili dediğim gibi bir çalışma var Büyükşehir'in. Gayet güzel. Biz bunları gittik, denetledik yerinde. Ben de baktım. Orada şimdi daha ileriye doğru kapasite arttırımı da yapılabilir. Çok gerçekten farklı illere satışlar falan da yapılabilir. Güzel bir şey, güzel bir şey yakalamışlar, bulmuşlar ve bunu yapıyorlar. Son teknoloji olarak yapıyorlar bir de. Tabii hani ben olsama getirirsek işi, ben olsam bu parayı giderim işte böyle yatırımlara harcarım. İşte doğalgaza harcarım mesela. Böyle şey yaparız. Buralarda daha çok yatırım yapmaya çalışırız yani. Yani ben sadece bunları demek istedim <laughs> orada.
Evet. Peki Cumhuriyet Halk Partisi olarak şimdi hem Altınordu Belediye Meclisi'ndesiniz hem de Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nde güzel yapılanı alkışlıyorsunuz. Evet, başkanları tebrik ediyorsunuz bu noktada.
Evet.
Az önce bahsettiğinizde belli başlı yapılan projelerin yerinde projeler olduğundan bahsettiniz. Bazen de sizin de uygun görmediğiniz noktaları da eleştiriyorsunuz. Peki mecliste CHP grubunun etkisi nasıl? Yani sizler mesela eleştirdiğinizde karşılık bulabiliyor musunuz bu noktada?
Şimdi şöyle, biz dediğim gibi 10 kişi Altınordu'dayız, 5 kişi Büyükşehir'deyiz.
Hı hı.
Bizim görevimiz denetlemek, öneri sunmak, vatandaşların aleyhine olacak şeylere de karşı çıkmak.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz Ordu Büyükşehir Belediyesi Durugöl yerleşkesini satma kararı almıştı. Burası bizim mücadelemiz sayesinde durduruldu.
Hı hı.
Şimdi tabii toplumun göz önünde olan ve vatandaşların bilmesi gereken şeyler var. Mesela su fiyatları artıyor.
Evet.
Burada ona biz müdahale ediyoruz. Biz diyoruz ki ya yapmayın, işte bunu ödeyen var, ödeyemeyen var, bu vatandaşa çok fazla yük. Dediğim gibi şimdi siz 183 milyon, 118 milyon faiz parası ödeyip borçlara, sonra insanlardan su parası, fazladan su parası alarak, yani su fiyatlarında artış yaparak aslında bu parayı ödemeye çalışıyorsunuz yani.
Hı hı.
Yani bunu bu hale getirmeyin.
Evet.
Buradaki borcu vatandaşın üzerine yıkmayın. Su parasıyla, emlak vergisiyle vesaire. Yani biz şimdi bunları demeye çalışıyoruz ki zaten muhalefet olarak da üzerimize düşeni yaptığımıza inanıyorum. Çünkü vatandaşın nerede ne sıkıntısı varsa hepsini, hani siz de takip ediyorsunuz, hepsini meclislerde ben mutlaka ama mutlaka gündeme getiriyorum. Yol sıkıntısı oluyor, ulaşıyorlar bize, mutlaka mecliste gündeme getiriyorum.
Evet.
Bakın son zamanlarda bir işte sokak köpekleriyle ilgili bir sıkıntı var.
Hı hı.
Isırılan vatandaşlarımız var. Yani sporunu yapamayanlar var, yürüyüşe çıkamayanlar var. Bunu da söylüyoruz. Yani bu kokarca meselesi bile Şimdi
Hatta dün belediye meclisinin de gündemindeydi Kokarca.
dün belediye meclisinin gündemindeydi. Aslında benim de gündemimdeydi ama benden önce orada konuştular. Fakat geç kalınmış bir olay. Bu kokarca aşağı yukarı 2 aylık falan bizim gündemimizde var. Ya siz 2 aydır hiçbir şey yapmamışsınız. Çıkmışsınız dün diyorsunuz ki işte biz ilaç alacağız. Kokarca işte mücadele faaliyetlerine başlayacağız. Ya sizin şimdi Ortar diye bir şirketiniz var. Bu tarımla ilgili bir şirket. Övünüyorsunuz işte dronlarla şey yapıyoruz, ilaçlama yapıyoruz vesaire diye. Bu ilaçlama için buyurun kokarcayla mücadele için gelin bunları kullanalım hep beraber. Büyükşehir Belediyesi de ön ayak olsun. Yani böyle şeyleri orada dile getirmek, vatandaşın sıkıntılarını orada ortaya dökmek anlamında biz valla gereken mücadeleyi <laughs> veriyoruz.
Evet. Ve vermeye de devam edeceksiniz.
Siz de orada görüyorsunuz. Bazen bu işler böyle sözlü atışmalara gidiyor.
Evet.
<laughs> Şimdi işte o
Ama özlediğimiz tabloları da görüyoruz kimi zaman.
ya
Mesela hem AK Parti kanadından baktığımızda hem Cumhuriyet Halk Partisi kanadından baktığımızda ben mecliste ne zaman öyle bir görüntü görsem gerçekten hep diyorum ki özlenen siyaset aslında bu.
evet.
Gerçekten tartışma olmadan birbirimiz arasında arkadaşlık ilişkilerinin de devam etti. Ama yeri geldiğinde olumsuz yönlerin de söylendi. Olumluların da alkışlandı. Bu görüntülere de çok hasretiz aslında.
Evet. Evet, şu anda yaşadığımız ortam o. Şöyle, şimdi amaç tabii orduyu daha iyi yere götürmek, oradaki işte eksikleri tamamlamak olunca ve karşımızdakini de bu anlamda iyi niyetli anladığımız zaman sorun yok.
Evet.
Ama şimdi bizim yaptığımız muhalefeti art niyetli olarak algılarsan bu sefer işin içinden çıkamıyorsun.
Evet.
Çünkü inatlaşmaya gidiyor iş. Bu böyle dedi ama bu yanlış, ben bunu böyle yapacağım diye.
Evet.
Fakat bizim dediğim gibi az önce hep eksikleri söylüyoruz. Hep tamamlanması gereken şeylerden bahsediyoruz.
Size iletilen talepleri siz de bir aracı konumu görerek en azından belediye meclislerinde başkana, yetkili isimlere aktarıyorsunuz bu noktada.
Aynen öyle. Öyleyiz. Ya kesinlikle, kesinlikle öyleyiz. Bakın şimdi şu imar konuları yaşadık bu ara çok fazla. Yani imarla ilgili bize gelen bütün şeyleri, işte vatandaş diyor yeşil alanın yerinin kaydırılması, bir sürü ayrıntı var.
Evet.
Bunların hepsini biz gidip orada kendi yerimizle ilgili değil sonuçta yani. Gidip orada vatandaşın şikayetini anlatıyoruz.
Evet. Doğru.
Bununla ilgili çok şeyde de hani gerçekten de değiştirdiğimiz şeyler de oldu. Yanlışlardan döndürüldükleri oldu. İşte Cumhuriyet Mahallesi'nde Altınordu'dan geçmeyen ama Büyükşehir'de geçmiş gibi rapor hazırlanan bir yerle ilgili mesela itirazımızı, hani çok yerin ayrıntısına girmek istemiyorum.
Evet.
Burada vatandaşlarımız da şey olmasın. Bunları mesela düzelttirdik. Gözden kaçan şeyleri, hatta inat etmelerine rağmen. Yani böyle şeyler biz Ordu'da vatandaşın gerçekten şey yapan, ilgi duyduğu, vatandaşın böyle dikkatini çeken, kulağında sürekli böyle geldiği şeyleri orada çözüm araştırıyoruz.
Evet. Evet.
Onları söylüyoruz yani.
Şimdi biraz da öznel bir konuya değineceğim. Şimdi ilk girişte de bahsettik, yerel yönetimlerde gerçekten çok tecrübeli bir isimsiniz. Yani yıllardır bu işin içerisindesiniz. Partiyi çok iyi tanıyorsunuz. Aynı zamanda seçmeni çok iyi tanıyorsunuz.
Evet.
Bir de önümüzde bir yerel seçim var. Peki yerel seçimle ilgili adaylık noktasında bir hedef var mı sizin kanadınızda?
Şimdi şöyle, evet önümüzde <laughs>
<laughs> Sizi de biraz zorlamış olduk galiba. <laughs>
şöyle, şimdi bu tabii ki bu halkın takdiriyle, halkın ihtiyaçlarıyla, istekleriyle olacak bir şey.
Evet.
Şimdi sizin bu sorduğunuz soruyu aslında bana gelen vatandaşlarımız da tabii bunu dillendirmeye başladılar sağ olsunlar. Bana gelen şeyler aslında olmalısın anlamında geliyor işin açıkçası.
Evet.
Hani var mısın yok musundan çok vatandaşlardan bana gelen olmalısın diye. Tabii
Sizi görmek istiyorlar diyebiliriz.
yani şimdiye kadar bana gelenler öyle. Tabii isteyen de olabilir, istemeyen de olabilir.
Evet.
Bu bir tabii seçim. Tabii şöyle, bu bir süreç. Önümüzde daha zaman da var. Vatandaş nasıl takdir ederse, hemşehrilerimizden böyle bir talepte gelirse, tabii hani partimiz de bu konuda desteklerini verirse, tabii ki isterim. Bu benim için çok büyük bir onur, çok büyük bir gururdur. Orduya hizmet etmek, Altınordu'ya hizmet etmek, yaşadığımız yere, gelecekte çocuklarımızın yaşayacağı yere hizmet etmek, burayı güzelleştirmek benim için çok büyük bir onurdur. Tabii buradaki meclis üyeliği deneyimim de, tabii Ulubey'de bir dönem biliyorsunuz adaylıklarım da vardı.
Evet.
Burada meclis üyeliği deneyimim de hem Büyükşehir ve hem Altınordu'da ordunun ihtiyaçlarını, ordunun eksikliklerini, sıkıntılarını aslında daha iyi görmemi sağladı.
Evet.
Tabii bu ben aday olurum ya da başkası aday olur. Sonuçta bunları bir şekilde ben burada mücadele edecek arkadaşa zaten aktaracağım.
Evet.
Ya da işin içinde yaşayan biri olarak artık hani halkımızın da eğer bu konuda onay verirse tabii ki bayrağı alıp taşımak niyetimdeyim.
Evet. Evet.
Fakat dediğim gibi daha süreç var. Bu konuyla ilgili de tabii kesin kararımı vermedim. Ama tabii kapıyı da kapatmıyorum.
Evet. Tabii bir yandan şimdi siz muhalefet taraftasınız şu anda ama yarın öbür gün eğer olur da iktidar olursanız bu noktada muhalefetin de taleplerini görmüş oluyorsunuz. Siz çünkü şu anda o konumdasınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Burada şimdi iki tarafı da anlamış oluyoruz.
Evet.
Aslında muhalefet ne istiyor, ne yapmak istiyor, karşı taraf nasıl cevap veriyor. Sonuçta önemli olan bizim Ordu halkımızın huzuru, mutluluğu, onların ihtiyaçlarının giderilmesi.
Pek tabii ki.
Özellikle hani Altınordu bazında düşünürsek.
Evet.
Onları da ben dediğim gibi içinde yaşayan biri olarak da gördüğüme inanıyorum.
Evet.
Ve şimdiye kadar da vatandaşımızın bana yüklediği muhalefet görevini de, yani aslında muhalefet değil de kendi sesini oradaki makamlara daha iyi iletme görevini yaptığıma da inanıyorum. Artık önümüzdeki süreçte de bakacağız. Dediğim gibi vatandaşımız o sürece kadar nasıl takdir eder, ne olur?
Evet.
Çünkü benim aday oluyorum demem değil, halkımızın aday olmalısın demesi gerekiyor. Bakalım artık yani nasip.
Hayırlısı olsun inşallah diyelim sizler için vereceğiniz her karar.
Hayırlısı hepimiz için.
Tabii son dakikalara da giriyoruz şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Ben bir soru daha sormak istiyorum son dakikalara girerken. Yerel seçimlerden bahsettik. Haliyle yavaş yavaş ayak seslerini de duyar olduk yerel seçimin. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de eminim ki siz il bazında da genel anlamda da bir söylem geliştiriyorsunuzdur. Yakın süreç içerisinde sahaya da inmeye başlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Son parlamento seçiminde aynı şekilde barışçıl ve birleştirici bir yol izlemiştir Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ondan biraz daha sert bir tavrı görmüştük. Peki Yerel seçimlerde nasıl bir söylem göreceğiz Cumhuriyet Halk Partisi'nde?
Şimdi şöyle, tabii önümüzde bizim bir kurultay süreci var. Bundan sonra artık hani genel anlamda böyle bir şey var ama bu politikalar ortaya çıkar. Ama tabii bizim Altınordu, Ordu için baktığımızda yani ben kendi açımdan konuşayım. Tabii herkesin tarzı başkadır. Ben her zaman uzlaşıcı, birleştirici, kucaklayıcı.
Kucaklayıcı.
Yani Altınordu'muzun her kesimini hani en ücra köyünden en şehir merkezinde oturana kadar hangi düşüncede olursa olsun, hangi inançta olursa olsun her kesimini kucaklayıcı.
Evet.
Sonuçta orada hizmet yapıyorsak ordu için hizmet yapıyoruz.
Evet.
Bir ordu kimliğiyle hizmet yapıyoruz. Altınordu kimliğiyle. Bu Altınordu kimliği dediğiniz zaman o hepsini kapsıyor. Hepsinin ihtiyaçlarını onun içine koyabilirsiniz. Yani bizim seçim politikamız tabii ki böyle olur, böyle gider.
Evet. Yani şöyle, ben de mesela bir haberciliğimi kenara koyduğumda, bir seçmen olarak düşündüğümde karşımızda nasıl bir lider istiyoruz? İşte sizin de dediğiniz gibi kucaklayıcı, birleştirici, talebimiz olduğunda kapısını çalabileceğimiz birini istiyoruz.
Kapısı açık, evet, evet, evet.
Telefonuna ulaşabileceğimiz biri, yani ulaşamayacağımız birini asla seçmek hiçbirimiz istemiyoruz tabii ki.
Bir de ne var biliyor musunuz? Yani ordunun sorunlarını iyi bilmek ve Altınordu'ya hani sahip çıkmak belki farklı anlaşılmasın ama Altınordu'nun sorunlarına sahip çıkmak, yani böyle bir yönetici, böyle bir yönetim olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Şimdi bakıyorsunuz özellikle Altınordu ile ilgili. Bakın bir eski otogar problemimiz var. Altınordu'da daha yeni sel oldu. Altınordu'da sokak köpekleri problemimiz var. İstihdam problemimiz var. Altınordu'da bu Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle böyle ticarileştirip işte sattığı arsalar var, yerler var. Bakın maden tehlikemiz var. Yakında dibimize kadar gelecek. Şimdi bunlar karşısında susmayacak, tepki koyacak ve biz bunu mesela Sayın işte Aşkın Tören'le bunları ben birebir kendisine de söylüyorum zaten.
Evet.
Diyorum yani bir işte eski otogar arazisiyle ilgili başkanım tepki koyun, ben de sizin yanınızdayım.
Evet.
Bunu söylüyorum. Zaten biz gereken tepkiyi koyuyoruz. Yani böyle konularda susmadan, böyle konuların üzerine giderek Altınordu'nun menfaati için sonuçta. Hani aynı partide olsanız bile fark etmez. Ben de mesela Cumhuriyet Halk Partili Altınordu'lu başkan olsam, Büyükşehir'i de aynı Cumhuriyet Halk Partili olsa ben gene yanlışsa yanlışı söylerim.
Evet.
Yani Altınordu'ya sahip çıkmak anlamında. Bunları söyleyecek, bu Altınordu'nun hakkını her yerde savunacak. Yani böyle bir gelecekte böyle bir başkan olmalı diye düşünüyorum yani.
<laughs> Tabii ki inşallah. Sami Bey, yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler ve görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
İnşallah tekrar görüşmek üzere diliyorum.
İnşallah. Tabii hedefleriniz doğrultusunda ilerlerseniz inşallah bir adaylık söz konusu olursa bu yolculukta da size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Artık nasip, her şey önce tabii Allah'ın izniyle, sonra işte halkımızın takdiriyle bakacağız.
Evet. Evet.
Nasip yani.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Ekran Gazetesi'nin bugün de sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.